Selamlar dostlarım, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün yapay zekanın bölüm beş ile karşınızdayım. Ee, birkaç tane arkadaşımızın yorumuna bakacağım. Geçenki işlemler ne oldu onları göstermek istiyorum sizlere. X R P stop oldu. AVAX stop oldu arkadaşlar. Stop olduktan sonra tekrardan kendi yerlerine geldiler. Şöyle AVAX'a hemen bakalım. Yani X R P ve AVAX'ta otuz bir dolar. AVAX yirmi dolar. X R P'den gitti. Şimdi arkadaş dedi ki abi dedi, e, hatta şöyle bir şey var. Levent hocam ben ChatGPT ile yaklaşık iki hafta çalıştım. Size önerim, örneğin scalp yapacaksanız trade yapacağınız kripto parada bir dakika, beş dakika ve on beş dakikalık grafiklerde ekran görüntüsü atmanız, ancak grafikte E M A elli ve iki yüz, R S I, M A C D, volüm indikatörü, volüm dediğimiz hacim arkadaşlar. Ben onu anladım. Yani şuraya da hacimi de yerleştirdim ben hemen. Atmanız gerekiyor dedi. Açık olması gerekir. Bunun yanında kullandığınız borsanın on iki saatlik likitasyon grafiğini, saatlik short long oranını, open interest oranı ve fonlama grafiğini atmanız, yani toplamda yedi adet görsel atmanız gerekiyor. Çok daha iyi sonuçlar alacaksınız, temin ederim. Hem de takipçileriniz için de faydalı olur demiş. Şimdi hepsine gelelim şimdi. Ne var? Ee, hacimimiz var, R S I var, M A C D var. E M A elli iki yüz açık arkadaşlar. Sonra ne demiş? on iki saatlik likitasyon verisi. Hemen gelelim abi. Ee, Pepe'ye bakalım ya da Sol'e bakalım arkadaşlar. Hep Sol'den gittik çünkü. Şuradan gelelim likitasyon arası, haritasına. Ee, Sol diyelim. Bitget on iki saat. Kaç saatlik dedi arkadaş? on iki saatlik demiş. on iki saatlik likitasyon haritasına. Bak şöyle mesela burasını açık bıraktık. Ee, sonra ne dedi? Saatlik short long oranını, open interest oranını ve fonlama grafiğini atmanız, yani toplamda yedi adet görsel atmanız yeterli olacaktır demiş. Şimdi tekrardan bir kontrol edelim arkadaşlar hepsini. Ne dedik? E M A'ları açtık. M A C D volümleri açtık. Bunun yanında on iki saatlik likitasyon. Likitasyon heatmap'imiz on iki saat sol dedik. Bitget'i seçtik arkadaşlar. Direkt bunu kopyalarız. Ya da buralardan da bakarız gene, fark etmez. Ee, short long oranı. Short long oranı arkadaşlar saatlik beş dakikalık, hatta saatlik mi dedi o? Saatlik demiş hemen. Bunu test edelim arkadaşlar. Sizler de böyle bir şeyler yapıyorsanız sizler de gönderebilirsiniz. Sol'ün saatlik long short oranı. Geldik open interest. Tamam. O da okey. Ya zaten hepsinde hepsini veriyor arkadaşlar. Yani açığa, açığa satışları vesaire hepsini gösteriyor. Hacimine baksana, açık faiz hepsini gösteriyor zaten. Burasını kopyalasak yine bu da yeterli olur. Şimdi tamam. Şimdi ben bunu, e, şöyle bir kopyalayayım. ChatGPT'yi açalım. Kopyalayamadık. ChatGPT diyelim abi. Selamlar. YouTube'da böyle bir yorum geldi. Sana bu görselleri göndereceğim. Hepsini incele. Bana ona göre işlem ver. Dur. Hoppa.
Atalım onu da. Bu yorum gerçekten çok yerinde ve kaliteli bir geri bildirim söyleyen kişinin bu işi ciddi analizler yaptığı belli. Özellikle bir dakika grafikte beş dakika on beş dakika likidasyon grafiği, short long oranı, saatlik, open funding rate grafiği, zaman aralıkları uyumlu yapı tespiti neler yapılabilir? Open interest Bitget üzerinden funding rate, CoinGlass, short long. Bak hepsini söylüyor aslında. Short long oranı, TradingView veya CoinGlass üzerinden. Open Interest Bitget üzerinden yapabilirsiniz diyor. Tamam, ben hiçbir şeyi bilmiyorum mesela. Ben nasıl yapabilirim? Eğer sen bu verileri sağlayabilirsen bu sistem daha net ve sağlam işlemler sunabilir. Ben bu verileri sana sağlamak istiyorum. Peki nereden, nasıl yapacağım? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Mesela bu bana göstersin hepsini arkadaşlar. Ben hani tamam bilgim yok diyoruz. Tamam, bir dakika tam beş dakika M R S I okey. M I S, M I elli ve M iki yüz ekle. R S I M A C D volume ekle. Ekranı tam ekranı yap. Görüntüsünü al. Toplam üç grafik. Tamam. Likitasyon haritası. Nereden? Levitas veya CoinGlass. Coin'i seç. Şimdi Levitas'a tıklayalım şöyle bir. Ben bunu sevmedim. <laughs> CoinGlass'ı tıklayalım. Ne yapmalısın? Coin'i seç. Örnek B T C. Liquidation Map bölümünü bul. Likitasyon. Likitasyon. Likitasyon haritası diyelim. Map dersek ne olur? Hmm, map demesi daha iyi gibi sanki. Sol, Bitget. Ee, ama öbür tarafta daha fazla veri vardı. Şurada on iki saatliğe bakabiliyoruz. Sol, Bitget. Aşağıda bir şey yazıyor mu? Yok, yazmıyor. Tamam. Bak mesela bunu likitasyon haritasını bulduk. Zaman on iki saat yap, mümkünse ekran görüntüsü al. Tamam. Short long oranı nereden? CoinGlass. Tıkladık abi. Bak likitasyona baktık. Aynı yerlerden bakıyoruz. Short long oranı. Peki nasıl bulacağım ben bunu? CoinGlass veya Bitget kendi sayfasına yapma. Open Interest bölümüne gir. Open Interest bölümü. Açık faiz. Bunu İngilizce yaparsak Open Interest gördüğünüz arkadaşlar. Açık faiz demek o da. Türkçe nerede? Bakın açık faiz kısmına giriyoruz. Tamamdır. Ee, coin'i seç. Ekran görüntüsü al. Sol. Bak Open Interest bölümüne geldik. Bitget'te mesela şurasına bakmamız gerekiyor. Yani bunu ben atacağım. Okey. Ee, Funding fee, CoinGlass, Funding fee. Hemen tekrardan bir CoinGlass'a gir diyor. Hemen diyor ki işte fonlama oranına bak diyor. Sen anlamadın. Funding rate yazıyor mesela. Gene İngilizceye çevirdim. Bakın arkadaşlar aslında size burada gösteriyor. Çok güzel bir ders veriyorum. Çok iyi oluyor ya. Ha, şurada soru açık kalsın. Soru kapatmayalım. Funding rate'e geldik. Coin'i seç dedi değil mi? Coin seç zaman dilimini saatlik veya sekiz saatlik ayarla ekran görüntüsünü salla. Hemen bakıyorum. Ee, sol seçtim abi. sekiz saatlik volüm. Volüm olsun. Hacim, hacim ya öbürü olsun. Tamam, oy olsun. Önemli değil. sekiz saatlik seçtim. sekiz saatlik mi seçecek acaba? Kaç saatlik dedi? Zaman dilimi saatlik veya sekiz saatlik. sekiz saatlik ayarlayalım arkadaşlar biz. Ekran görüntüsünü alalım. Şimdi ee, bu şöyle kenarda kalsın. Şunu kaybet. Tamam. E M A elli yazarsak ne çıkıyor? E M A elli, yüz, iki yüz. Burada bakalım ayarlar kısmında. E M A elli beş diyor. E M A yüz, E M A iki yüz. E M A iki yüz ile tamam doğru bak. Mesela doğru seçmişiz. Tamam okey, bunu silebiliriz. Bir dakikalık sol grafiğine bakıyorum şu anda. Hemen geldim. Ekran görüntüsü alıyorum. Ee, yapıştırdım. üç dakikalık mıydı? Yok, beş dakikalık, özür dilerim. beş dakikalık grafiği Şuna hemen şöyle grafiği sıfırla yapalım abi. Daha net her şey gözüksün. Hatta bir dakikada da onu yapayım. Belki yanlış bakıyor olabiliriz. Tamam. Süper abi. Bir dakikalığa seçtim. Bir dakikalığı yapıştırdım öncelikle. Geldim beş dakikalığa. Hemen grafiği ortaladım. Geldim beş dakikalık grafiğe. Zınk, zıpladım. Ondan sonra on beş dakikalık grafik diyor. on beş dakikalık grafiği logaritmikten çıkartalım mı? Gerek yok. Geldim abi. Hemen bakıyoruz. Zınk çektim burada. on beş dakika. Likitasyon map on iki saat diyor. Hemen gelelim. Daha şunu şöyle. Bunu böyle. Tamam. Liquidation map on iki saatlik. Sol. Likitasyon haritası. Zınk yapıştırdım abi. Sonra ne diyor? Ee, short long oranı. Bybit. Hemen şöyle solde Bitget'e kadar olan yeri hemen yapıştırdım. Sonra burasını istiyor benden. Ama Open Interest bölümünü istiyor. Hemen geldik. Open Interest bölümünü zınk koyduk. Hatta böyle biraz daha kısıp en azından birkaç saatliğine çok rahat bakabiliriz. Open Interest bölümüne geldik. Open Interest'te kaç saat diyordu? Ha, komple istiyor. Okey. Komple de yapabiliriz. Ama o kadarına gerek yok. Ben scalp işlem atacağım için. Arkadaşımız ne demişti? Open Interest bölümünün oranını fonlama. Tamam, okey. Sıkıntı yok. Arkadaşımız da bir şey dememiş. Ya fonlama ücretini bir güne bile çekebiliriz aslında. Ha, böylesi daha iyi oldu. Daha sağlıklı oldu bence. Geldim abi. Zınk. Open Interest'te çaktım buraya. Funding Rate. Funding Rate neredeydi? Ha, bir dakika. Bir saniye. Short long oranına baktık. Short long oranı nerede abi? Short long oranı burada. Sol'ün bir saatlik short long oranını zınk yapıştırdık. Şuradaki neydi peki? Hmm. Toplam açık faiz bu. Bunlar açık faiz. Open Interest bölümü burası. Okey. Funding Rate, Volume. Okey. First. Long short yirmi dört saat. Şuna tıklayalım bakalım. Açacak mı? Açmayı. Sol, sol, sol. Tamam. Hepsini attık arkadaşlar. Şimdi e, sol için bana analiz yap diyorum. Hatalı bir bölüm varsa arkadaşlar veya kafanızın karıştığı bir yer varsa lütfen yorum bölümünde buluşalım. Sol için analiz, sol için analiz yap diyoruz. Bakalım neler olacak. M A elli, M A iki yüz periyotta kısa vadede pozitif yapı bir dakika altmış beş, beş dakikada altmış, on beş dakikada altmış dört momentum yukarı yönlü. M A C D'ler bir dakika beş dakika yine pozitif kesim aşamasında, on beş dakikada hafif zayıflama var ama yukarı yönlü konumdalar. Hacim bir dakika ve beş dakikada yeni artış başlamış, on beş dakikada düşüş sonrası toparlanma. Teknik görünüm long yönlü pozitif düzeltme sonrası yeniden ivmelenme olasılığı var diyoruz. Likitasyon haritası on iki saatlik yüz yetmiş bir yüz yetmiş iki aralığında yüksek long likitasyonları var. yüz altmış sekiz ve altı bölgelerde short likitasyonlar birikmiş. Bu yapı fiyatın likite almak için önce hafif yukarı iğne atıp sonra geri çekilme potansiyeli işaret ediyor. Ama genel dağılımda yüz yetmiş seviyesi altında ciddi short likidite bulunuyor. Hemen şuradan bir e, Sol diyelim. Şu anda fiyatımız yüz yetmiş bir. O I toplam açık faiz tamam yüksek. Sermaye akışı var. Yüksek kaldıraç traderler birikimi var. Bu durum likidasyon ihtimalini arttırıyor. Kısa sürede patlama ve spike olabilir diyor. O spike güzel. Short long oranı bir saatlik. Genel piyasa kırk sekiz long, yüzde elli iki short. Bitget'te yüzde kırk dört nokta bir long, yüzde elli beş nokta dokuz short tarafında yoğunluk var diyor. Bu veri long yönlü işlem için avantaj yaratıyor. Çünkü shortları patlatabilirler diyor arkadaşlar. Her zaman söylüyorum ya ben sizlere, shortlar patlama ihtimali var. Aha işte. İşlem tipi long, on x sol. yüz yetmiş bir giriş, yüz yetmiş altı çıkış arkadaşlar. Gayet yeterli. T P'lerde kaldıraçlı yüzde on ile yüzde otuz R O I hesaplandı. Grafik desteği artı veri tabanlı analiz sonucu pozisyon risk ödül açısından oldukça mantıklı. Hadi sen bu işlemi açabilirsin. T P seviyelerinde de senin için canlı takip ederim. Pozisyona girdim demen yeterli. yüz yetmiş bir kırk bizim seviyemizde kırk. Tamam, ben direkt abi all in giriyorum işleme. Selamun aleyküm. Girdik bakalım. Ee, şimdi part time T P alacağız arkadaşlar. Gene yüz yetmiş iki on bir. Ee, part time yani part, part T P noktalarını da noktalarında yüzde kaç almam gerek? Bunu da en azından bir versin bana. Part apart yazmışız ya. Kademeli T P. T P bir yüzde on R O I, yüzde yirmi kapat, risk azaltır. Tamam. T P bir noktası yirmi dolar. Hayır. Kasamda e, işlemim böyle. Buna göre ver. Kısmi kapatma diyemedim arkadaşlar bir türlü. Bakalım şuradan bir longumuzu verdik. Bakalım neler olacak. Tamam. Kademeli T P seviyeleri yüzde yetmiş iki nokta yirmi yedi, yüzde on. Ha, yüzde yirmi kapat diyor hepsinde bana. Tamam. yetmiş iki yirmi yedi. yetmiş iki yirmi yedide yüzde yirmi kapatalım. Confirm. Continue dedi. yetmiş iki seksen üç. yüzde yetmiş iki seksen üçte gene şu şekilde bir olay. Hadi bakalım. yüz yetmiş üç otuz dokuz, yüzde yirmi. Interesting. yüz yetmiş üç doksan beş, yüzde yirmi, yüz yetmiş dört elli bir, ee, yüzde gene yirmi, yüzde artı kalan yüzde onunu kapat diyor. He, burada yüzde on diyor. Okey. Burada yüzde on. En sona fazla bırakmıyor. Burada da kalan yüzde onu kapat diyor. yüzde ondan biraz fazla kaldı. Nerede hata yaptım? Nerede? iki, dört, altı, sekiz, on. Interesting. Biz de kapat diyelim o zaman. sıfır üç, sıfır üç, sıfır sıfır sekiz, sıfır beş, sıfır dört, sıfır üç, sıfır iki, sıfır bir, sıfır sekiz. Okey. Tamam. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hep beraber izleyip göreceğiz. T P noktalarımızı bu şekilde salladık. Hepsini çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bakalım arkadaşımız da arkadaşlar hani e, Kamil Bey güzel bir şey verdi. Bayağı bir detaylı araştırdı. ChatGPT'de bayağı bir detaylı baktı arkadaşlar. Bakalım hani ilerleyen saatlerde neler olacak. Hafta sonundayız. Volatile bir gündeyiz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Bilginiz olsun. Bu sırada arkadaşlar Bybit'te çok güzel bir kampanya var. Telegram adresimizde paylaştık onu. Oraya gelip bakabilirsiniz. Ayrıca de e, aşağıda gene açıklama kısmında da linkimiz var. Oradan da bakabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Başka diyecek bir şeyim yok. Allah'a emanet olun. Bay bay.